Merhaba, Daha Esnek Ol serimizin bu videosunda size esnekliğinizi arttırmak için ve çalışmaları sağlıklı bir şekilde yapıp en iyi verim almak için dikkat etmeniz gereken 7 önemli ipucundan ve birçok detaydan bahsedeceğiz. Bu detaylar daha sonra vereceğimiz esnekliğinizi artırma programlarından hem iyi verim almanızı hem de sağlıklı bir şekilde yapmanızı sağlayacak. Esneklik çalışmalarını herhangi bir yerde yapabilirsiniz. Bu doğada olabilir şu an olduğum gibi veya ofiste, sandalyenizde olabilir, evde olabilir, her yerde yapabilirsiniz. Hayatına Hareket Kat Instagram ve YouTube hesaplarımız açıldı. Oralarda bazen canlı yayınlar yapacağız. Onlara abone olabilirsiniz. Linkini açıklama kısmına koyacağım, oradan ulaşabilirsiniz. Serinin diğer videoları ve hayatınıza hareket katacak diğer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size daha sağlıklı germe çalışmaları yaptıracak 7 ipucuna göz atalım. Germe yaparken odaklandığınız nefesiniz olmalı. Hele de zorlu bir germe egzersizinde nefes almayı unutuyor olabilirsiniz. Mutlaka doğru nefes tekniğiyle germe yapmanız gerekiyor. Çünkü kaslarımızın enerji açığa çıkarması için oksijene ihtiyaç var. Ayrıca vücudumuzun daha esnek olması için de rahat olması gerekiyor. Gergin, çok sıkı bir vücudun esnemesi çok daha zor olacaktır. Statik germe yaparken düzenli olarak nefes alışverişinde bulunmanız gerekiyor. Örneğin hamstring, arka bacak kaslarımı geriyorum. Ayağımı yüksek bir yere koydum. Ellerimle destek aldım esnekliğime bağlı olarak. Şu an gerilmeyi çok az hissediyorum ve derin nefes alıp veriyorum. Gerilmeyi hissediyorum ve derin nefes alıp veriyorum. Bu gerilmenin daha iyi olması için vücudumun rahatlamasını, aynı zamanda yeterli oksijeni sağlayacak. Dinamik germe yaparken de hareketli bir şey yaptığımız için hareket sırasında nefes vereceğiz. Örneğin hem üst hem alt bacak kaslarını özellikle tekme atmak için, esnekliği artırmak için iyi olan bir dinamik germe egzersizi çalıştırıyorum. Dizi çekiyorum ve geriye doğru kaldırıyorum. En zorlandığım an en yukarıda olduğu an ve o sırada nefes veriyorum. Vücudumuzun esnekliğini arttırırken belli bir noktada açma yapıyoruz, geriyoruz, vücudumuz orada olmaya alışıyor ve sonra bırakıyoruz. Bunu düzenli yaptığımızda gelişimimiz oluyor.
Oradaki bekleme süremiz gelişimimizi doğrudan etkiliyor. Eğer çok kısa 2-3 saniye statikte beklerseniz çok yararını görmezsiniz. Ama eğer 4 dakika 5 dakika açıp zorlayıp acı çekerek beklerseniz bu da size zarar verecektir. En fazla 30 saniye bekleyin. Yapılan araştırmalar statik germede 30 saniye kuralının çok yararlı olduğunu söylüyor. Örneğin bacakları şu an ben yoğun hissetmiyorum. Yoğun gerilme hissedecek noktaya geldiğinizde 30 saniye bekleyip nefesinize odaklanarak sonra bırakın, toplayın, dinlendirin, yeniden 30 saniye germeyi yapın. Acı yoksa kazanç yok. No pain no gain Rocky modunun geçerli olduğu yerler var. Kabul ediyorum, ağırlık çalışmalarında, kardiyo kondisyon çalışmalarında biraz canınız yanacak belki. Kas gelişimi için örneğin gerekiyor. Ama germe kesinlikle bunlardan biri değil. Çünkü mekaniği biraz daha farklı. Diğerlerinde ağırlık çalışıyoruz örneğin, kasları büyütüyoruz. Gelişmesi için parçalamak ve toparlaması için zaman vermek gerekiyor. Ama germede uzatıyoruz. Ve eğer çok zorlarsak ciddi zarar verebiliriz liflerimize. Şöyle düşünün, en iyi formunuzda potansiyelinizin izin verdiği ölçüde 50 kiloyla ön kol kaslarınızı çalıştırdığınızı varsayalım. Ve siz bugün başlayacaksınız spora. Doğrudan 50 kiloyla yapmaya çalışırsanız ne olur? Büyük ihtimal sakatlanırsınız. Önce bir 15-20 kiloyla başlamanız, sonra yavaş yavaş ilerletmeniz, işte 2 ay sonra belki 20 kilo, 25 kiloyla, belki 2 yıl sonra en iyi potansiyelinize ulaşırsınız. O zaman 50 kiloyla çalışabilirsiniz. Mantık olarak germe de buna benzer. Esnekliğiniz belki bacaklarınızı tam açıp oturmaya veya boynunuzu tamamen yatırmaya izin verebilecek durumda. Ama daha önce yapmadınız ve yeni başlıyorsunuz. Eğer doğrudan bunu yapmaya çalışırsanız acı çekeceksiniz ve bu acının size hiçbir yararı olmayacak. Bize çokça sorulan sorulardan biri şu veya da takipçilerimizin yaşadığı durumlardan biri şu ve esneklikle ilgili en çok yaşanan sağlıksız durumlardan biri de bu aynı zamanda. Germe çalıştım. Ertesi gün daha az esnektim. Bacaklarım ağrıyordu. Hele de savaş sanatları yapan kişilerden. Germe çalıştım. Ertesi gün tekme atamıyordum şeklinde. Bunun nedeni acı hissetmeniz. Bunun nedeni sınırlarınızı gereksiz yere zorlamanız. Şöyle anlatayım. Bacak kaslarınızı geriyorsunuz. Herhangi bir germe olabilir. Şu an statik olanı gösteriyorum. Hamstringleri geriyoruz. Eğer sınırınız şurasıysa ve siz o sınırı aşıp çok daha fazla derine inip acı çekiyorsanız ve germeye devam ediyorsanız liflerinize, bağlarınıza zarar veriyorsunuz. Ve ertesi gün onlar kendilerini toparlamak ve yenilemek için kısalarak iyileşme sürecine geçiyorlar. Ve eğer çok zorladıysanız bu bazen 2 ay, 3 ay bile sürebilir. Bu nedenle germe yaparken acı hissetmeyin. Acı bir şeylerin yolunda olmadığının göstergesidir. Acı hissediyorsanız hissetmeden önce hatta biraz gerilmeyi azaltın, orada germeye devam edin.
Germe çalışmalarını her zaman yapabilirsiniz. Sabah kalktığınızda vücudunuzu uyandırmak için, akşam yatmadan önce rahatlatmak ve daha kaliteli bir uyku için, ofiste masa başında çok zaman geçirdiyseniz vücudunuzu yine germek, rahatlatmak ve enerjinizi arttırmak için. Bu kısa süreli yapabileceğiniz germe türleri ama eğer geliştirici stretching yapıyorsanız o zaman kaslarınızın, uzattığınız liflerin, bağların kendini yenilemesi için zamana ihtiyaç var. Eğer germe için ayrı antrenmanlar yapıyorsanız dikkat etmeniz gereken en önemli kriter geliştirici antrenmanlar yapıp yapmadığınız. Eğer hazırlayıcı, rahatlatıcı ve size iyi gelecek gün içerisinde yaptığınız germe türlerini yapıyorsanız her zaman yapabilirsiniz. Ama eğer vücudunuzu geliştirecek, esnekliğinizi arttıracak, size vereceğimiz bazı antrenmanlarda olduğu gibi programlar yapıyorsanız dikkat etmeniz gereken şey şu: gelişim için dinlenmek de en az çalışmak kadar önemli. Bu nedenle iyi bir germe çalışmasından sonra 48 saat kadar vücudunuzu dinlendirin, geliştirici antrenman yapmayın. Yine hafif rahatlatıcı egzersizler yapabilirsiniz. Herkesin vücut tipi, eklem yapısı farklıdır. Bu nedenle kendinizi kimseyle kıyaslamayın. O arkadaşınız belki 3 haftada çok daha esnek bir duruma gelmiştir. Sizin bunun için 6 haftaya 6 aya ihtiyacınız olabilir. Vücudunuzu dinleyin. Vücudunuzu başka kişilerle olduğu gibi başka zamanlarınızla da kıyaslamayın. Eğer 3 gün önce bir hareketi yaparken o açıya geldiyseniz ve bugün gelemiyorsanız bunun bir nedeni var. Nedenini anlamaya çalışın. İlle de o açıya doğru gitmeyin. Örneğin bacaklarınızı daha önce hep 120 derece açıyordunuz diyelim. O gün 100 derece ya da 110 derecelik bir açıyla açtınız. Bunun bir nedeni var ve bu nedeni uykusuzluk olabilir, stres olabilir, iyi beslenmediğiniz olabilir, herhangi bir şey olabilir. Vücudunuzu dinleyin. Yine gerilmeyi acı hissetmeden ve daha önceki durumlarla kıyaslamadan sadece gerilmeyi hissederek yapın. Eğer geliştirici bir germe türü yapıyorsanız ısınmaya ihtiyacınız var. Ama bazen ısınmak için de germe yapmanız gerekir. Dinamik germe egzersizleriyle ısınma yapabilirsiniz. Gün içerisinde hiçbir şekilde ısınmadan doğrudan germe egzersizleri de yapabilirsiniz. Masa başında çok zaman geçirdiğinizi varsayalım. Bu enerji düşüklüğüne, vücudunuzun halsiz hissetmesine ve duruş bozukluklarına neden olabilir. Arada mola verip vücudunuzu biraz rahatlatmak için ısınmaya hiç ihtiyacınız yok. Basit birkaç germe egzersizi size çok iyi gelecektir. Uzun bir yolculuk yaptığınızı varsayalım, arabayla veya motorla. Uzun süre aynı konumda kaldığınız için vücudunuz hareketsizlikten dolayı hem yorgunluk hem enerji düşüklüğü yaşatır. Mola verdiğinizde birkaç basit germe egzersizlerini ısınmadan doğrudan yapabilirsiniz.
Ne kadar esnek olduğunuzu bilmeniz, vücudunuzu kendinizi tanımanız açısından önemli. Ondan düzenli olarak ölçümler yapmanız size çok yarar sağlayacak. Bu çok daha zorlamak için değil, tanımak için yapacağınız ölçümler olacak. Bu konuda bir videomuz gelecek. Bölge bölge ne kadar esnek olduğunuz ve nasıl anlayacağınızla ilgili detaylı ipuçları vereceğiz size. Daha Esnek Ol serimizin diğer videolarında yine dikkat etmeniz gereken bilgiler ve antrenman programları yayınlayacağız. Eğer bu videomuzu ve serimizi yararlı bulduysanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca başka insanların da yararlanması için paylaşabilirsiniz. Esneklikle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben size orada cevaplıyor olacağım. Eğer daha önce izlemediyseniz size evde spor yap serimiz var. Onu öneriyorum. Onu izleyebilirsiniz veya şu videomuz var. Ona göz atabilirsiniz. Abone değilseniz logomuz burada. Tıklayarak abone olabilirsiniz. Hayatınıza hareket katın.